Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir canlı yayınla sizlerle birlikteyiz. Yılın ilk yayını aslında. Hiçbir planımız da yoktu. Plansız bir yayındı. Ferhat Bakıroğlu <laughs> bugün bir uygulama paylaştı. Kendisi de şu an aramızda. Ferhat Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Valla planlamadığımız bir yayına vesile olduğunuz için öncelikle ben teşekkür ederim. Biz sizi kısaca tanıyalım mı? Kimdir Ferhat Bey?
Rica ederim.
Bir kısaca bilgi alalım sizinle ilgili. Sonra uygulamaya geçeriz istiyorsanız.
Ben Ferhat Bakıroğlu, kamuda çalışıyorum, avukatım. Bu aralar biliyorsunuz Antigravity çıktı, Google'ın Antigravity'si. Onunla uğraşıyorum şu aralar.
Aynen.
Sonucunu da arkadaşlara paylaştım, herkese paylaştım.
Bu uygulama işi nereden geldi aklınıza? Var mıydı yani böyle bir uygulama hayaliniz ya da bir anda ya zaten şu ara yapay zeka artık malumunuz hani en ufak bir şey bile artık onunla yapabiliyoruz. Oradan mı esinlendiniz ya da var mıydı böyle bir hayaliniz daha önceden?
Evet, evet. Ya aslında uzun zamandır bu fikir kafamdaydı. Ben bilgisayardan dizi film izliyorum, çok sıkça izliyorum. Altyazı seslendirerek izliyorum.
Hı hı.
Bunun için hepimiz PodPlayer kullanıyoruz.
Aynen, bilgisayarda o şekilde. Hı.
Bazen bir yerlere gidip bilgisayarımı götürmediğim zamanlarda olsaydı da şimdi izleseydim durumunu yaşadım. Android'de neden yok sorusu beni buraya getirdi aslında. Uygulama aradım aslında, bunu yaptığını iddia eden uygulamalar oldu.
Anladım.
Birkaçını denedim. Çalıştıramadım doğrusu. Ben mi çalıştıramadım mı yoksa onlardan bir sorun vardı? Hiçbir şekilde böyle bir uygulama bulamadım. Ben de bir ara bakarım diye düşünüyordum. Aslında ben eskiden yazılımla uğraşıyordum kendim. Yaklaşık bir 10 yıl önce falan.
Hı hı.
Ama masaüstüyle uğraşıyordum. Tabii iş güç olunca insan kendini yeni şeylere adapte edemiyor. Ben de mobile adapte olamadım yazılım konusunda. Yapay zeka işin içine girince bir şansımı deneyeyim dedim.
Jieshuo ile daha önce altyazı okumayı denediniz mi? Ya da bu Talkback'te falan var deniliyor yani işte bazı videoların alt işte videolarda işte altyazıları seslendiriyor. Bu iPhone tarafında vardı sanki. Bir ara öyle muhabbet de vardı VoiceOver'la ilgili de. Jieshuo'nun Premium'unu kullanıp hiç denediniz mi bunu?
Hı hı.
Ben onu çok merak ettim.
Yok, hiç denemedim ama benim her zaman istediğim PodPlayer'daki gibi ayrıca yönetmek istiyordum ben o TTS özelliklerini.
Uygulamaya geçmeden.
Ekran okuyucusuyla karışsın hiç istemedim. PodPlayer'da da mesela şey var. NVDA ile de okutma var altyazıyı. Ama her zaman PodPlayer'ın ayrıca yönetmesini isterim.
Aynen. Ekran falan vardı herhalde.
Peki uygulamaya gelecek olursak, uygulamanın arayüzü sade, basit bir arayüz gördüm ben.
Hı hı.
Etiketsiz de bir buton görmedim.
Hı hı.
Üç sekmeden mi oluşuyor sanki? Videolar sekmesi var, gezinme sekmesi var, bir de ayarlar sekmesi var, doğru mu?
Gezgin sekmesi var. Aynen öyle. Ben uygulamayı aslında baştan şunu söyleyeyim, kısmi görmem var. O yüzden ekran yaklaştırmayla da inceledim.
Aha, evet.
Hani arayüzü de kontrol etmeye çalıştım. Çevreme de gösterdim. Nasıl olsun, neler eksik, neler fazla diye. Ona göre sade olsun istedim zaten. Herhangi başka bir özellik, bir renklendirme, süsleme olmasın istedim.
Hı hı.
Yani işlevi neyse onu göstersin istedim. 3 sekmeden oluşuyor. Videolar otomatik videoların, cihazdaki videoların gösterildiği bir kısım, listelendiği bir kısım.
Zaten uygulamayı ilk açarken şeyi izni alıyor.
Hı hı.
Depolama izni zaten. Yani diğer uygulamalarda olduğu gibi bu da alıyor aynen.
Evet. Hı hı hı.
Ben bölmeyeyim size, buyurun. Hı hı.
İşte videolar listelendiğinde kamerayı özellikle dışladım. Kamera videolarını. Sonuçta kişisel videoların da orada görünmesi altyazıyla ilgili bir şey değil.
Hı hı.
Doğrudan bütün galeride olan şeyin de yerine geçmek istemedim. Sonuçta bu video player ama daha çok film ve diziyle ilgili düşündüm. En azından benim hedefim buydu. Burada hani kişisel verileri de şey yapanlar olabilir. Bu hassasiyeti olanlar olabilir. O yüzden kamerayı dışladım. İkinci sekmemiz gezgin sekmesi. Orada da dosya gezgini gibi düşünelim.
Hı, evet.
O da tabii tüm dosyalara erişim izni talep ediyor mecburen.
Açıklamada bir şey dikkatimi çekti.
Hı.
FTP erişimiyle de sunucudaki videolara erişebiliyor mu uygulama? Bu gezinti sekmesi bununla ilgili mi?
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Hı hı, hı hı.
Sadece dosya yönetici değil anladığım kadarıyla, değil mi?
Yok, FTP ve SMB ile de ulaşabiliyoruz.
Ya, uzaktaki... Hı
FTP ben hem yakın şeyde yerel ağdaki FTP sunucusunu denedim. Benim modeme bağlı bir diskim de var.
hı.
Onunla denedim. Ayrıca onun dışarıya bağlantı sunan başka bir yerde, yerel ağ dışında da internet üzerinde de bağlantı sunan FTP kısmını da denedim.
Aha.
Şu anlık çalışıyor. Ufak tefek bir iki pürüzümüz var. Onları da inşallah güncellemeyle düzelteceğiz.
Anladım. Ayarlar bölümü biraz benim şey tarafı dikkatimi çekti. Ya siz yine sırayla gidersiniz de.
Hı hı.
Bilgi kütüphanesi diye bir kısım var orada. O dikkatimi çekti. Geri kalan ayarlar anladığım kadarıyla oynatıcıyla ilgili farklı farklı arayüzler var.
Hı hı.
Ki zaten eğer hani ya müsaitseniz de şöyle ya kısacık bir videodan da hani bir uygulamanın arayüzünü gösterebilsek çok iyi olur. Bir de benim sormak istediğim bir şey var.
Hı hı. Tabii, tabii.
O tabii en son. Siz bir anlatın o tarafı, sonra devam edelim yine. Ya da siz de doğrudan yönlendirebilirsiniz beni. O şekilde de gidebiliriz. Buyurun.
Yani en son ayarlar sizin de dediğiniz gibi uygulamanın ayarları. Orada bilgi kütüphanesi ekledim. Bir bilgi bankası.
Hem uygulamanın işleviyle ilgili bazı terimleri de ekleyeyim dedim.
Hı hı.
MKV dosyalarıdır özellikle kullanacağımız.
Hı hı.
MKV dosyasındaki ses izleridir, altyazı izleridir. Bunları da az buçuk açıklamaya çalıştım. Hani sizin dikkatinizi çeken açıklamamı istediğiniz şeyler varsa buyurun.
Oynatıcıda ben az önce sizinle yayına gelmeden önce ben galeride bir tane video açtım. Ya tabii yani videoda şey yok hani işte altyazı vesaire zaten yok. Yani dümdüz bir video.
Hı hı.
Oynatıcı bana gayet şey geldi bana, hani sade geldi. Sadece benim biraz daha kaynaklanıyor. Farklı bir arayüz mü seçmem gerekiyor bilmiyorum. Çünkü ben işte sonraki sonraki deyip geçtim mesela. İşte burada şey diyor ya hani oynatıcı ile ilgili birkaç açıklama vesaire var. Ben sonraki sonraki deyip geçtim.
Hı hı.
Video açıkken alttaki şu gezinme tuşları var ya işte ana sayfa geri. Bu butonlar kayboluyor mu ya da oradan geri çıkmanın bir yolu var mı?
Hı hı.
Ya da bu benim cihazdan da kaynaklanıyor olabilir mi? Öyle söyleyeyim.
Yani onlar kayboluyor.
Ben tek kullanıyorum bu arada.
Video ekranı oynatıcı ekranı olduğu için onu tam ekran olarak ayarladım.
Hı hı.
Ya ekran okuyucunun geri hareketiyle ya da cihazın geri hareketiyle çıkılabiliyor.
Aha,
Şeyi aslında geri bildirim olarak bunu çevremden aldım.
anladım.
Tam ekranda düğmelerin görünmediği, sadece hareketleri kullanmayan kişilerin ekranın altındaki o geri ana ekran düğmelerinin görünmediği ile ilgili. Onu da not aldım.
Ya bunu şey gibi yapabilirsiniz aslında ya. Netflix'te var işte kendiniz mi bilmiyorum da.
Hı hı.
Oynatıcıyı küçült dediğimizde ya da işte tam ekranken mesela Netflix'te şöyle bir olay var. İşte bazen mesela tüm şeyler kayboluyor yani kendinden otomatik. Sonra mesela ekrana rastgele herhangi bir yerine ya çift dokunduğunuz anda işte oynatıcı denetimleri vesaire geri geliyor.
Hı hı.
Sonra parmağımızı işte aşağı yukarı kaydırdığımızda çünkü Netflix'te şey oluyor ekran direkt yataya dönüyor. Orada mesela yukarı doğru gittiğimizde işte yukarı butonunu bulabiliyoruz.
Hı hı.
Bunun bir benzeri de aslında bunun için yapılabilir mi? Tabii bu sizin bileceğiniz bir iş ama hani tam ekranda olduğu için dediğiniz gibi aynen.
Tabii olabilir, olabilir. Zaten şu an beta'dayım yani bütün geri bildirimlere açığım. <chuckles> Beta'yı da kullanma sebebim bu zaten. Geri bildirimlerin olması benim tespit edemeyeceğim sorunların ortaya çıkabilecek olması. Bunu da bir geri bildirim olarak not alıyorum. Ki gereken bir şey.
Anladım. Peki size beta'ya katılmak isteyenler nasıl ulaşabilir? Ya da anladığım kadarıyla zaten bunu erişilebilir Android'de duyurdunuz ki gördüğüm kadarıyla da bayağı bir kişi katıldı.
Hı hı.
Biz biliyorsunuzdur belki Engelsiz Android'in şeyini kapattım ben. Telegram'ını, WhatsApp'ını komple kapattım.
Hı hı.
Engelsiz Android'le ilgili de Ocak ayı ya bu ay içerisinde değişik bir sürü şeyler var yani bir iki gelişme var. Şu an onları da söylemiyorum burada. Biz WhatsApp gruplarını vesaire kapattık.
Hı hı. Hı hı.
Zaten kör camiasının çoğu zaten erişilebilir Android'de. Anladığım kadarıyla duyurdunuz. Mail gruplarında da gördüm. Yani aslında sizi bulmak isteyen bulabilir değil mi?
Evet, orada duyurdum. Mail gruplarına da ekledim.
Yani beta programı için. Hani özel bir şey yapmamıza gerek yok. Benim anladığım bu.
Yok, orada yazılması yeterli. Hani e-posta adresi istiyor Google'ın bu beta listesi için. E-posta adresi yazıldığında Play Store'da kullanılan onu ekliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Doğrudan kişi linke tıkladığında eskiden öğe yok diye hata alırken artık doğrudan uygulamaya erken erişim başlığıyla ulaşabiliyor.
Anladım. Peki bilerek mi beta'yı seçtiniz ya da Google mu şart koştu bunu? Ben bunu merak ettim.
Yani hem şart hem de bunu isterim aslında.
Yani direkt yayına alabiliyor muydunuz aslında? Ya ben şey tarafında soruyorum. Hani geliştirici kısmında da sormak istedim. Hani Play Store'un kuralları açısından da sormak istedim aslında. Hani şey değil.
Yok şart.
Ya bir yerde bunu Google mu şart koştu?
12, en az 12 kişinin en az 12 kişinin 2 hafta boyunca bunu denemesi gerekiyor.
Hı hı. Anladım, anladım. Uygulama ile ilgili başka şöyle aklıma gelen bir şey yok. Sizin var mı eklemek istedikleriniz ya da hatta bir uygulamayı bir gösterin bence. Eğer müsaitseniz arayüzü çok kısaca bir görelim.
Hı hı. Göstereyim.
Yani görelim dedim ya duyalım.
Göstermeden önce
Zaten
test edecek arkadaşlara
ekran paylaşımı yapmak bilmiyorum. Hı hı.
ses kesintisi oldu dediğinizi anlayamadım.
Ekran okuyucuyu diyorum. Ekran paylaşımı yaptığınızda acaba ekran okuyucunun sesi gidecek mi? Onu bilemediğim için şu an ekran paylaşımı mı yapacaksınız?
Bir deneyelim ekran paylaşımı olmadan olursa.
Hı hı. Recep Akkaya selam demiş bu arada. Siz ona bakarken ben de yorumlara bir bakayım.
Hı hı.
Jieshuo açık.
Şu an duyabiliyor musunuz herhangi bir şey?
Evet, ekran okuyucu duyuluyor.
Duyuluyor.
Mehmet Çetin. Tıkla. Ana ekran 2/3.
Duyuluyor ama dokunması çalışmıyor. Bir saniye.
Jieshuo açık. Uygulama menüsü.
Şeyde Meet'te şey oluyor ya, resim içinde resim modu oluyor.
Sayfa uygulama.
Onun...
Evet, bazen sıkıntı oluyor şurada. Şimdi
Eylemler kısa yollar ve video konuşma hızı.
biraz hızı azaltalım.
58. 50, 48. Audio videolar.
Şimdi uygulamayı açtım. Ana sayfada doğrudan videolara geldik. Burada bendeki 3 tane dizi bölümü var. Aslında bunları göstermem doğru mudur bilmiyorum canlı yayında. Hani telifli şeyler bunlar. Tahmin edebileceğiniz gibi.
Hı.
Ayarlara gideyim.
Aynen aynen. Çok da aşmaya da gerek yok. Yani bizim telif yemeye gerek yok.
Hı.
Aynen.
Ayarlar.
Ayarlardan ilk önce bir göstereyim şeyi.
Ayarlar. Genel dil, altyazı, kesme modu.
Genel ayarlar var. Buradan dil seçebiliyoruz.
Ayarlar.
Kesme modu dediği şey, sonraki altyazı geldiğinde eğer önceki altyazının seslendirilmesi daha bitmemişse onu doğrudan kesip yenisine geçmek.
Sesiniz gidiyor ama Ferhat Bey, sesiniz gidiyor şu an.
Şu an geliyor mu?
Evet, şu an geliyor.
Altyazıları göster açık altyazıları göster veya gizle.
Bu altyazıları göster ayarı altyazıların ekranda da görünmesini düzenliyor. Çünkü altyazıları seslendirmeyi kapatırsanız normal görüntü şeklinde de altyazıları görüp takip edebilirler görenler.
Evet, alt seslendirme o işe yarıyor değil mi?
Altyazıları
Yani onu açıp kapatabiliyoruz.
sesli okunmasını aç veya kapat.
Tabii altyazı seslendirmeyi açıp kapatabiliyoruz. Bunu oynatıcıda da kısa yollara bağladım. İsterseniz onu göstereyim.
Audivis genel dil, altyazı, metin okuma, metin okuma hizmeti, sesi ve ses ayarları.
Öncesinde metin okuma seslerini de buradan ayarlayabiliyoruz. Yani sisteme bağlı değiliz. Doğrudan sistem TTS ayarlarını kullanma seçeneğini de ekledim. Ek olarak sistem dışında kendi ekran okuyucusu sesiyle karışmasın diye de farklı sesler seçebiliyoruz. Mesela Vocalizer var işte.
Sahi onu kendimiz farklı şeylerde seçebiliyoruz değil mi? Yani TTS'leri.
He?
Doğru anladım.
Evet. Burada bir tek Samsung'u çıkarmayı başaramadım.
Ayarlar.
Samsung cihazı kullanmama rağmen yine Samsung otomatik çıkmadı.
Hı hı.
Onu nasıl yapacağımı bulamadım aslında. Doğrusunu söylemek gerekirse.
Audivis metin okuma, metin okuma hizmet, gezgin.
Gezgin sekmesine gidelim.
Gezgin.
Bir video açmadan önce bende telifsiz bir tane video var. Onu göstereyim bir ara.
Hı hı.
Burada gezgin sekmesinde
Gezgin. Dahili depolama yerel cihaz.
dahili depolama var.
FTP FTP 192. 1 Ocak 168.
Bu da benim FTP cihazım. Hemen altında FTP uzaktan cihazım var.
Hı hı.
Bunu göstermeyeyim. IP adresim var.
RTA 53 USMB 192. 1 Ocak 168.
Bu da SMB. Bunların teknik olarak biraz farklılar. Dosya paylaşımı ve dosya aktarma olarak ikisi az buçuk bilgi bankasında anlatmaya çalıştım zaten bunu.
Aha.
Ama ikisini de kullanabilir.
Aynen, Bilgi Bankası'nda bunların çoğu yazıyor. Hı
Videolar.
O tek şeyi de açayım en azından size
Audivis videolar seçildi.
şeyi göstereyim, oynatacağın ekranını.
Diğer Tears of Steel 12 14.
Tears of Steel diye bir şey var. Bunu ChatGPT'ye sordum telifsiz ne bulabilirim diye.
Audivis Player.
hı.
Seslendirmeyi göstermeye çok gerek var mı? Zaten bildiğimiz PotPlayer'dan bildiğimiz şey burada.
Yok yani gerek yok. Yok, yok, yok. Ben aslında hani kendim
Audivis Player.
tabii aldım size ya. Hani bu kadar detaylı yapmaya gerek yok.
Tamam.
Şeyi sor. Arayüzde en başta yayının başına söyledilerdi.
Şimdi bu uygulama kamerayı hariç mi tutuyor? Yani kendi özel videolarımızı mı hariç tutuyor ya da WhatsApp diğerlerini de mi hariç tutuyor ya da bunları yapabiliyor muyuz kendimiz? Hani sadece kamerayı gör.
Bizim
Örnek veriyorum şu an tamamıyla.
Hı hı. Kamera videolarının
Çünkü yayının başında sanki öyle bir şey söylediniz. Kamerayı hariç tutmasını mı istedim dediniz.
Hı hı.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet, bizim DCIM klasörü var, biliyorsunuzdur. Onu hariç tuttum.
Evet.
O klasörü hariç tuttum.
Aha, evet. Yani indirilenler vesaire işte WhatsApp'ta.
İsterseniz son olarak bu şeyi göstereyim size.
Hı.
Oynatıcı ekranında oynatıcıya eklediğim özel bazı düğmeler var.
Aynen aynen. Oynatıcı ekranını bir görürsek iyi olur. Hı.
Hı. Şimdi oynatıcı ekranda
Seslendirme ayar iz listesi.
iz listesi var.
Bu ne hakikaten onu soracaktım ben.
Seslerin
İz listesi ses listesi mi?
altyazıların bulunduğu.
Hı hı.
Hani
Benim açtığım videoda iki tane sanki büyük ihtimal sadece ses çünkü da şey yoktu. Ön korosundan şeyler var. Bilmiyorum tanıyor musunuz? Kerim Selim Altınoklar var.
Hı hı.
Dün o kendisi yapmış. Bir yılbaşı tebrik mesajı yapmışlar. İşte bir şarkı falan söylemişler. <laughs> Benim de galerimde o video varmış.
Hı hı.
Onu almıştım ben. Orada işte izler dikkatimi çekti. Ya o sesler oluyor ya da şeyler mi oluyor? Hani altyazı oluyor onlar o zaman.
Aynen, sesler ve altyazılar oluyor.
Eğer altyazı varsa altyazılar da oluyor.
Hı hı. Birden fazla ses varsa birden fazla ses seçilebiliyor orada. Hangi ses seçmek istiyorsanız.
Hı hı.
Dublajdır, orijinal sestir.
Çok güzel ya.
Buna şey ekledim mesela. İz listesinde bastığınızda liste çıkıyor. Ama uzun bastığınızda doğrudan sonraki sese geçiyor. Burada uzun basarsanız en azından listeyi açmadan sonraki sese, orijinal sesle dublaj arasında geçiş yapabilirsiniz.
Hı hı.
Hemen devamında zaten seslendirme ayarları var.
Çok.
Diğerleri normal ileri sarma, geri sarma oynatma var.
Peki video keser düşünüyor musun? Öyle bir şey geçmeden önce.
Hı?
Anlamadım, buyurun. İşte bir devam edin. Oynatıcı arayüzüne bir geç. Ben size sonrasında soruyorum.
Tamam. <laughs> Zaten son iki tane düğmemiz kaldı. Bir altyazı görünümü var.
İzler bölümü dediniz. Ses perdesini de ayarlayabiliyoruz değil mi orada?
Tabii ses perdesi de ayarlanıyor.
Hı hı.
En sonunda mod düğmemiz var. Burada mod düğmesine tek bastığımızda seslendirmeyi açıp kapatır.
Evet.
Altyazı seslendirmeyi. Uzun bastığımızda da görünmesini açıp kapanır.
Sesiniz bir gidiyor ama.
Şu an ses geliyor mu? Sizin de sesiniz arada gidiyor.
Bir daha edebilir misiniz? Yani internetten kaynaklı.
Aynen.
Şu an duyuyor musunuz?
Ben duyuyorum ama kesintili.
Şu an nasıl acaba?
Şu an biraz daha iyi.
Benim sesim nasıl geliyor?
Ha, şu an tamam, şu an iyi. Şu an iyi galiba. Sıkıntı yok.
Hı hı. En son mod düğmesinden bahsediyordum. Bu mod düğmesi altyazı görünürlüğü ve seslendirmesini ayarlıyor.
Hı hı.
Tek basışta seslendirmeyi açıp kapatıyoruz. Uzun basışta da görünümü, altyazının görünürlüğünü açıp kapatıyoruz.
Anladım. Yani şey, modlar arasında geçiş yapmamızı sağlıyor. Doğru mu?
Evet, evet, aynen öyle.
Anladım. Çok güzel ya. Hani böyle bir uygulamanın olması süper çünkü daha öncesinde işte TalkBack'te ya da işte jieshuo'da buna benzer özellikler var ama anladığım kadarıyla onların da hiçbiri stabil çalışmıyor.
Hı hı.
Ya bu şekilde ya bunu düşünüp böyle bir uygulama geliştirmesi çok güzel olmuş. Hazır bu kadar erişilebilir odaklı giderken şunu merak ediyorum. Bu uygulamaya video kesme vesaire entegre etmeyi düşünüyor musunuz?
Hı hı.
Onu çok merak ettim. Ya da ayrı bir video kesme ya da birleştirme uygulaması yapmayı düşünüyor musunuz? Düşünüyor musunuz?
Yani doğrusu çok düşünmüyorum. Bunun alternatifi yokmuş gibi geldi bana şu anlık.
Aynen, aynen. Bunun alternatifi yok. Aynen.
Diğerlerinin alternatifi zaten var. Benim de o alana girmeye çok gerek yok.
<laughs> Anladığım kadarıyla hobi olarak yapıyorsunuz zaten değil mi siz bu işi? Öylesine.
Kesinlikle zaten ana işim değil, hobi olarak yapıyorum. Bir şeyleri yaptığımda, sonuç aldığımda çok mutlu oluyorum. Bunda 2-3 gün içerisinde az buçuk çalışan bir şeyi ayağa kaldırabildiğimde gerçekten çok şaşırdım, çok mutlu oldum.
Yalnız çok güzel bir şey bu ya. Hani öylesine uğraştığınız halde böyle bir uygulama çıkardınız ortaya. Acaba öylesine uğraşmasaydınız ne olurdu ben merak ediyorum şu an.
Yani ana işim olsaydı gerçekten nasıl olurdu ben de <chuckles> bilemiyorum.
<laughs> Anladım. Ferhat Bey, ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Valla bu vesileyle de aslında bir nevi tanışmış olduk.
Evet, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Yani vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Uygulamaya zaten katılmak isteyenler size bir şekilde ulaşır.
Hı hı.
Beta sürecinden sonra da uygulamanın yayına alındığı günleri görürüz. Ki zaten şu an yayında ama şeyle işte kapalı bir grupla test ediliyor.
Aynen şu an kapalı beta durumu. Arkadaşlar 2 hafta sabredip yüklemeyi silmezse uygulamayı <chuckles> 2 hafta sonra yayına çıkacağız.
Aynen, aynen. Yok yok yok. En azından ben silmem. Ben bununla ilgili bir video çekmeyi düşündüm aslında da. Sonradan da ya işte hani orada sizle de mesajlaştık ya.
Hı.
Ya dedim en güzel hani adam gelsin kendi anlatsın. <laughs> Ben hiç uğraşmayayım video çekmekle. Ya dedim en güzel Ferhat abi gelsin anlatsın konuşalım.
Yo, daha
Hem de sohbet etmiş oluruz dedim. O şekilde davet etmiş oldum.
aynen daha fikirlerim var.
Vallahi dediğim gibi ben bayağı da şey oldu.
Umarım güncelleme videoları alırız sizden.
Aynen ya, çok spontane gelişti yalnız, onu söyleyeyim. Çok sağ olun bu arada. Yani kırmayıp geldiğiniz için. Hani spontane video attığım çoktur ama Engelsiz Android'e spontane canlı yayın ilk oldu ve 2026'da da sessiz oldu yani.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.
Güzel oldu. Ben de teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Umarım uygulamam faydalı olur.
Teşekkürler.
Bunu kullanmak isteyenlere böyle bir boşluk vardır, böyle bir ihtiyacı olanlar vardır da onların bir derdine derman olmuştur.
Ya mutlaka birileri kullanır. Eminim ben ona. Hı hı. Tekrardan emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.